Tekrardan selamlar. <clears throat> Şimdi Lila bir soru sormuş. Bu <laughs> din iman mevzularına hiç girmek istemiyorum ama herkesin rengini belli etme zamanı aslında. Şu iki bin yirmi üç özellikle değişik bir yıl. Yani iyi olacak demiyorum ama korkulacak bir şey de yok. Tasavvufla ilgili görüşlerimi soruyor. Şimdi bir de bahsettiği bir şahıs var. Adını anmayacağım şimdi burada da. E, kimden bahsettiğimi anlarsınız büyük ihtimalle. <clears throat> Her yere çıkartıyorlar bunu. Habire orada burada görünüyor. Bir şeyler anlatıyor ama öyle acayip, öyle saçma şeyler anlatıyor ki. Yani e, bunlardan örnek veririm tabii. Ama her şeyden önce e, bilgiyi bir kenara bırakın. Bildiğiniz her şeyi unutun. Eğer sezgileriniz e, çalışmıyorsa çok büyük tuzaklara düşersiniz. Yani <clears throat> bu insanı bana hiç bir şey söylemeden göstermiş olsalardı, aha dedim, iblisin yüzü bu. Aynen böyle. Ee, dolayısıyla konuşma tarzı mıy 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 miyavlar gibi bir şeyler anlatıyor. Ve e, o kadar böyle güzel, nezaketle anlatıyor ki inanılmaz bir yapmacıklık var. Şimdi diyeceksiniz, söylediklerine geçip sen de insanı yüzüyle, davranışlarıyla mı değerlendiriyorsun? Evet. Çünkü bu işin yolu budur. Vücut dili denen bir şey vardır. Siz eğer bunu okuyamıyorsanız o sizin eksikliğinizdir. O sizin ahmaklığınızdır. Yani e, herhangi bir şey söylemesine bile gerek yok. Ki o yapmacık nezaketine dikkat edin. En büyük kötülüğü nezaketle yaparsınız. İşin en kolay yolu budur çünkü. Çünkü benim gibi böyle bir hödük olursanız, haldır huldur gider, dümdüz davranırsanız belli edersiniz kendinizi. E, kötülük de yapamazsınız. Çünkü zaten benim gibi insanların kötülük yapmaya niyeti yoktur yani. Ama <clears throat> mizaçları gereği bazı insanlar e, şey olabilir, sinirli olabilir. E, bu onların illaki kötü olduğu anlamına da gelmez. Yani insanları iyi tanımak lazım. Şimdi e, bundan yıllar önce e, Fethullah Gülen diye bir adam çıktı. FETÖ deniyor ya buna. E, memleketin büyük bir çoğunluğunu ele geçirdi. Ağlaya ağlaya yaptı bu işi. Yani bu şimdikinin değişik bir versiyonu.
Ee, çok da başarılı oldu. Beraber yürüdüler bu yollarda. Ondan sonra işte darbe yaptığı iddia edildi. Ivır zıvır. Yani <clears throat> biliyorsunuz mevzuyu, çok anlatmayayım. Aynı şekilde oldu. O da habire her yerde görünüyordu. Bu şunu unutmayın bakın, ana akım medyada sürekli karşınıza çıkartılan insanların size iyilik yapmasını, güzel bir şey söylemesini bekleyemezsiniz. Eğer buna inanıyorsanız zaten kaybolmuşsunuz demektir. Yani sizin için <laughs> yapacak bir şey yok maalesef. Ben e, kendi takipçilerime sesleniyorum. E, bütün tarikatlara karşıyım. E, burada biz bir tarikat da kurmuyoruz. Tamamına karşıyım. İyisi kötüsü yok. Olmaz, öyle bir şey olmaz. Yani işte İslam'ı bundan öğrenecekmişiz. <laughs> Ya arkadaş, bir kere bu kadın İslam'ı anlatmıyor. Bildiğiniz Kabala'yı anlatıyor. Ha bu arada Kabala'nın içinde iyi şeyler yok mu? Var tabii. Her şeyin içinde iyi şeyler vardır. Kötü şeyler de vardır. Ama o kadar güzel anlatıyor ki öyle şöyle yapacaksınız, sizi razı etmeye getiriyor. Yani
Bu hanımefendi tasavvuf Mevlana yerine Kabala'yı anlatıyor çocuklara. Efendim siz bize Türk İslam tasavvufunu mu anlatıyorsunuz? Kabala ve Mevlana'yı mı dedim. Konferansın ikinci yarısı iptal edildi.
İptal edildi değil mi?
İptal edildi.
Peki Mesnevi için ne söyledi?
Mesnevi için iki bin kaynak vereyim. iki bin on dokuz yılının mübarek Ramazan ayında bu hanımefendi C N N Türk'te Kur'an'ın özeti dedi. Artı efendim putlar da tanrıdır.
son zamanlarda dikkat edin, bu semavi dinlerde daha önceden böyle IŞİD gibi grupları ortaya çıkardılar. Kafa kesen insanlar, Allahu Ekber diyerek böyle tecavüz eden tipleri ortaya çıkardılar. Tabii insanlar dinden nefret etti dolayısıyla, doğal olarak yani. Sonrasında ne oldu? Ee, şimdi böyle e, tasavvufu ön plana çıkarmaya çalışıyorlar. Ee, şu aklıma geldi bakın. E, i pet goat diye bir e, animasyon var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Bakın dikkat edin, i pet Goat'ta e, orada bütün bu sevimsizliklerden sonra ölen bir çocuk semazen olarak göğe yükseliyor. Orada da zaten anlatılıyordu neler yapılacağı. Tabii ben şimdi burada i pet God'un açıklamasını yapmayacağım uzun uzun. Sadece e, her yerde gösteriliyor zaten bu Böyle daha kibar, razı olmadır. Sizin bu tasavvuf dediğiniz şey razı olmadır. Her şeye razı olacaksınız, boyun eğeceksiniz. Bir yanağınızı da uzatacaksınız tokadı yedikten sonra. Bakın şimdi tasavvuf dediğiniz şey zamanına göre belki çok güzel bir şey olabilir. Ama günümüzde size eğer bunu dayatıyorlarsa burada bir yanlışlık var. Çünkü küreselcilerin yaptığı o kadar büyük kötülükler var ki saymakla bitmiyor. Yani yıllardır hani siz birçoğunuz Kovid döneminde bunun farkına vardınız ama ben yıllardır bu işin içinde olduğum için bunların en başından beri şeytan olduğunu söylüyordum zaten. İblis dölü olduğunu söylüyordum. Yani bu yeni bir şey değil. Yani bakın bu yeni bir şey derken değil derken şunu demeye çalışıyorum. Şimdi bir tane ilaç çıkartıyorsunuz ee, ve bu bir sürü insanı öldürüyor ya da hasta ediyor. Ha bu olmamış diyerek bunu piyasadan alıyorsunuz. Başka bir ilaç çıkartıyorsunuz. Ee, o da başka böyle bir kısır döngüye giriyor. Çok uzatmayayım. Millet de diyor ki bak işte bilim kendini yeniliyor. Lan geri zekalı, bilim kendini yenilemiyor. Seni gebertiyor yani. Bu e, istisnasız bir şekilde hep böyle olmuştur. Yani ilaçların hiç kimseye bir faydası yok ki zaten iyi niyetle yapılmaz. <clears throat> Şimdi hal böyle olunca e, siz bunlara razı olacaksınız. Öyle mi? Yani e, bakın bu kovid on dokuz döneminde neler yaptılar? Herkes evlere kapandı. E, esir hayatı yaşadınız ya. Otobüse almadılar aşı olmayanları, maske takma zorunluluğu getirdiler. Zart oldu, zurt oldu. Tek tek sayacak değilim. Herhalde hepiniz gördünüz neler olduğunu. Bunlara razı olacağız değil mi? Ne diyor bu yücelerin yücesi hanımefendi? Benim için Kovid Allah'ın büyük bir lütfu diyor. Ulan bu nasıl bir lütuf? Şimdi insanlar kalp krizinden dolayı ölüyor. Covid'den mi ölüyor yoksa bu aldıkları şeytan şerbeti yüzünden mi ölüyor? Bunu bir iyice bir araştırmanız lazım. Yani siz hep televizyona bakıp hep bu iblis döllerini dinlerseniz ee, bir yere varamayacaksınız ya. Maalesef böyle. Buna dikkat edin. Yani nasıl bir lütufmuş bu? Bir kere laboratuvarda üretildiği ortaya çıktı, bu ispatlandı yani. İkincisi, e, istedikleri kadar öldürücü olmadı ama zaten bu, bu aşılar işte şeytan şerbeti için bir bahaneydi.
Ve birçok insanı aşıladılar. Şimdi ben bunu zoraki yaptıranlara bir lafım yok ama dört nala gidenler var. Şu anda bakın aşıların yan etkilerini azaltan bir şey çıkardık deseler ona da dört nala gidecek insanlar var. De geçen sene söylemiştim. Bu aslında bir sınav ama bu sınav işte zeka testi demiştim. Bakın zeka testi hala devam ediyor. Sistem size diyor ki bunları anlayamayacak kadar salaksanız e geberin gidin diyor yani. Maalesef durum böyle. Her şey apaçık ortada. Şimdi e, bu gibi insanları sürekli ortaya çıkartıp e, böyle bir takım şeyler söyletiyorlar. Hiçbirinin hiçbir mantığı yok. İslam'la da alakası yok. İslam, yani dininizi öğreneceksiniz. Okuma yazmanız varsa açın Kur'an'ı okuyun. Hiç kimse size dininizi anlatamaz. Birilerini dinlersiniz ama duyduğunuz her şeye inanmayın. Ben mi öğreteceğim size dininizi? Yani hiç kimsenin böyle bir yetkisi de yok ayrıca. Kendi kendinize öğrenirsiniz. Bakın Buda'ya karşı şimdi bunun bu şeyi, onun, her şeyi övüyor. Hepsini birbirine karıştırıyor ki zaten Krislam diye bir şey çıkartıyorlar. Yeni bir din çıkartıyorlar. Hani burada mesela işte birileri bu filden bir kadının ayaklarını yıkıyormuş da puta tapıyorlarmış da onlar da Allah'ı da bu putta görmüşler de bakın size İslam adı altında putperestliği gösteriyor. Yani o kadar çok anlattığı şey var ki inanasın. Hani onu ben anlıyorum tabii de buna inananlara inanasım gelmiyor. Bu kadar mı gidik kafanız gerçekten ya? Şimdi işte diyor ki dünya çok yorgun diyor, kendini yeniliyor diyor. Bakın hiçbir güç bir gezegeni yenecek kudrete sahip değildir. Gezegen bir sirkelenir hemen kendine gelir. Ne ederseniz kendinize edersiniz aslında. Yani dünyanın yorgun olduğu falan yok. Bu anlatılan iklim kriziydi, şuydu buydu falan bunların hepsi hikaye yok. İnek osurmuş da bozulmuş da salak olmak lazım bunlara inanmak için gerçekten ya. Şimdi e, bunları size bu o, inanışı, bu bir tam bir inanış da değil, saçmalıktan başka bir şey değil aslında. Özellikle bunlara boyun eğin diye. Boyun eğme zamanı değil, karşı gelmeniz gerekir. Bütün bu yapılan haksızlıklara karşı gelmeniz gerekir. Susan dilsiz şeytandır. Bunlara karşı gelmezseniz başınıza gelecek her şeyi de fazlasıyla hak etmiş olursunuz. Ee, böyle boyun eğme zamanı değil. Ona da eyvallah, her şeye şükür edelim. Niye şükür ediyorum ya? Milyonlarca annenizi öldürdüler, babanızı, çocuklarınızı öldürdüler. Buna şükür mü edeceksiniz? Deva- yani siz bunları eğer Gereken cevabı vermezseniz bunlar bildiklerini yapmaya devam edecekler. <clears throat> Ne diyor mesela? Oturduğum yerden işte dünyanın her yerine ulaşabiliyorum diyor. E bunu zaten daha önceden de yapıyorduk biz. Niye hem dünya, ya ben niye sanal olarak oraya buraya ulaşayım ya? Metaverse hakkında neler söylüyor bir duymanız lazım. Yani bu o, o ne kadar olumsuz şeytan işi varsa bunların hepsini size fazlasıyla överek anlatıyor. Birçok insan da bunu yiyor yani. <laughs> Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. İşte sağlığın ne kadar önemli olduğunu fark etmişiz bu süreçte. Daha önceden farkında değil miydiniz? Eğer sağlığın ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsanız zaten salaksınız. Sağlıklı olmaya da ihtiyacınız yok. Bunu hak etmiyorsunuz demektir yani. Yani illa başınıza böyle bir felaket mi gelmiş olması lazım? Ki bu da uydurma ve manipülasyondan ibaret bir şey. İşte dünya durdu, dünya nefes aldı, her işte hayvanlar nefes aldı falan diyor. Ya arkadaş, hayvanları öldürmeye çalışıyorlar. Nerede nefes aldı? Kedi köpekleri öldürecek, öldürüyorlar ya, toplatıyorlar yani. E, inekleri öldürüyorlar işte karbon zamazingosu yüzünden. Suni et yedirecekler, böcek yedirecekler. Daha da kötüsü insan eti yedirmeye çalışıyorlar insanlara. Ve bunlarla ilgili ben hem Instagram'da, YouTube'da bazı şeyleri anlatmıştım. Ee, işte bu çok ilginç bir durum. Yani şey var. Buda'ya secde edenler diyor, Allah'a secde ediyor aslında gibi şeyler söylüyor. Bu nedenle İslamcılar ne kadar seviyor kendisini bilmiyorum ama yani e, ben Buda'yı ben severim bu arada. <laughs> Bu şey değil yani gelmiş geçmiş en büyük insanlardan biridir. Ama ben bunu bir din olarak algılamıyorum zaten. Ki Buda da bir e, peygamber ya da din adamı falan değil de öyle bir Budizm diye bir din çıkarmadı. Onun söylemlerini e, alıp biriktirip daha sonradan Budizm dediler buna. Şimdi e, herhangi bir dini sevimlileştirmeye çalışmak insanı küfre sokar. Yani e, din işte e, böyle demişse şöyledir, şunu soramazsın, kendince yorum katamazsın. Millet niye dinleri terk ediyor? Yani bakın, bu baskılar, dogmalar yüzünden bin tane soru sorarsın, mantıklı cevaplar gelmez. Bulam İşin özünü bulamıyorsunuz. Yani sürekli olarak dışarıda aradığınız için kendi özünüzden uzaklaşıyor insanlar. Yani insanlar sürekli kendinden uzaklaşıyor.
Metaverse diyor mesela, demin dedim ya, e, harika bir şeymiş. Ha, na-, nasıl sanal alem buymuş yani, asıl sanal alem bu dünyaymış, Metaverse asıl olanmış. Ya o kadar çok şey sayabilirim ki ama bunlara gerek görmüyorum. Yani en başında dediğim gibi siz eğer tutup da gerçek yüzleri göremezseniz, vücut dilini okuyamazsanız, yüzüne bakın anlayacaksınız. Ya biraz hiçbir şey söylemediğini düşünün. Sadece e, iyi bir inceleyin. Yani sesi kapatın. Bir sessiz dinleyin onu. Neler anlatıyor bir bakın. Yani bu e, Metaverse eğer size iyi geliyorsa girin tabii. Girişiniz olsun <laughs> çıkışınız olmasın diyeceğim. Çünkü hak edersiniz de. E, ileride bunların çok daha farklı versiyonları gelişecek. Yani V R gözlüğü yapmışlar. İnsanı öldürebiliyor bu gözlük. Neymiş? Yani denemek için yapmışlar. Piyasaya sürmeyeceklermiş. Ya emin misiniz <laughs> gerçekten piyasaya sürmeyecekler? Şimdi bunun e, hoş bir yanı yok ama e, neden size bu olmayacak, bu devre uymayacak bir inanışı kaktırmaya çalışıyorlar, onu düşünün. İlla birinin size bir şey söylemesi gerekmez. Dini öğrenmek istiyorsanız böyle e, o ana akım medyada, sosyal medyada sürekli gözünüzün içine sokulan insanlardan öğrenemezsiniz. Gidin Kur'an okuyun. Yani <laughs> kimseden bir şey beklemeyin ya. Okuyun, kendiniz anlamaya çalışın. İlla birine niye ihtiyacınız var sizin bununla ilgili? Dolayısıyla e, tasavvuf bu gibi insanların anlatacağı bir şey değil. Bu İslam'ı anlatmıyor, tasavvufu da anlatmıyor. Bildiğiniz Kabala'yı anlatıyor. Ama Kabala'nın içindeki kötü şeyleri anlatıyor. En kötüsü de arada bir güzel şeyler söylemesi zaten. Ee, sandviç tekniği kullanırsınız. Bir tane güzel şey söylersiniz, on tane söylersiniz. Araya koyacağınız bir tane kötü şey, e, o size verdiği iyi bilgilerin milyon katı kötülük ortaya çıkartır. İlla bir şeylerin peşindeyseniz şu, şu şeylere dikkat edin, bakın bu dizilere dikkat edin, e, filmlere dikkat edin. Bunlar boşuna yapılmıyor. Ee, biraz önce I Pet Goat'u örnek verdim size. İzlemediyseniz onu da mutlaka izleyin ama onu iyi okumanız lazım. Ee, çünkü orada bir sürü sembol var. Ee, bu büyük ihtimalle anlayamayacaksınız ama bunların analizini yapan insanlar var. Onlardan dinleyebilirsiniz. İşte e, bu zaten söylenmişti. Aynen o nasıl ki önceki ağlaya ağlaya Türkiye'ye büyük bir e, kötülük yaptıysa bu da böyle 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 anlatı anlatı yapıyor aynı şey. Ee, ama bu önceki kadar başarılı olamayacak. O bakımdan rahat olun yani bu yaramaz. Eh, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.